on ikinci testte karşınızdayım sevgili öğrenciler. dört kilogram bir kütleli cisim var. Etkiyen kuvvetleri söylüyor. otuza on dört olduğuna göre bunun F neti kaçtır? on altı Newton'dur. Newton ikinci yasası ne diyor? F net eşittir M çarpı A diyor. Dolayısıyla M toplam tabii ki bir tane kütlem var. Çarpı A sistem diyor. Sistem olarak zaten dört kilogramlık cismi dikkate alabiliriz. on altı eşittir dört çarpı neyle çarparsam on altı eder? dört ile. Dolayısıyla cevabım C seçeneği. Evet. T ip gerilme kuvvetini soruyor. İlk önce sistemin bu durumda ivmesini bulmam gerekiyor. Yani üç ve dört kilogramı toplam bir kütle gibi dikkate alabiliriz. O halde yirmi sekizi neye böleceğim? Toplam kütleye böleceğim. Oradan neyi buluyorum? İvmeyi buluyorum. dört metre bölü saniye kare. Şimdi ben bu tip soruları sadece üç kilogramlık cisim olarak değerlendirelim. üç kilogramlık cisim e, kaç ivmeyle hareket ediyor? dört metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket ediyor. Onu hareket ettiren ip gerilmesidir. Yani oradaki T'dir. Dolayısıyla T eşittir e, onun yani üç çarpı dördünü bulacağım. üç burada M yerine dört de üç kilogramlık cisim yerine A yerine geçiyor. O halde bunların ikisinin çarpımı on ikidir. Cevabım C seçeneğidir. Evet. <coughs> İpteki gerilme kuvveti soruluyor. Gene burada F net'i bulmak durumundayım. kırk ile yirmi beşin bir kere farkını alacağım. kırk ile yirmi beşin farkını alıp toplam kütleye böleceğim. O da on beş bölü beştir. Yani sistem bir kere üç metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket ediyor. Ne tarafa doğru hareket eder? Sola doğru hareket eder. Sola doğru hareket ederse şu cisimler, şu soldaki cisim için e, yani bu çizdiğim parçayı düşünün. E, o halde iki kilogramlık cisim kırk ile T'nin farkı kadarlık bir kuvvet etki ediyor ki ona üç metre bölü saniye karelik bir ivme kazansın. O halde kırk T'den büyük olduğu için sola doğru gidiyor zaten. E, o halde kırk eksi T yani iki kilogramlık için net kuvvettir. iki çarpı onun ivmesidir. Buradan T'yi yalnız bıraktığım zaman ne çıkıyor? otuz dört çıkıyor. Yani kırktan neyi çıkartırsam altı kalır. Cevabım E seçeneği. otuz dördü çıkartırsam altı kalır. Evet, dördü bakalım. E, dördüncü soruda elli altı Newton'luk bir kuvvet var. K'nın L cismine uyguladığı kuvveti soruyor. Toplam kütleyi sekiz olarak biliyorum. O zaman elli altıyı neye böleceğim? sekize böleceğim ki ikisinin birden toplam ivmesini bulayım. Bu da yedi metre bölü saniye kare.
yedi metre bölü saniye karesi şu aradaki etkileşim L'yi hareket ettiren bir kuvvettir. O halde T K L diyelim onu. K'nın L üzerine etkisi e, nedir? Onun M çarpı A'sına karşılık gelmektedir. Yani M A'sına karşılık gelmektedir. E, üç burada kütleye, yedi de A'ya karşılık gelmektedir. Yani bu da yirmi bir Newton'dur. Cevabım D seçeneği. Beşinci soruya geldim. Beşinci soruda X cisminin Y cismine tepkisini soruyor. Şimdi burada gene sistemi e, ivmesini bulalım. Sistemin ivmesini bulurken ne yapacağım? Bir kere gene farkını alacağım değil mi? altmış eksi e, yirmi diyorum. Bunu neye böleceğim? Toplam kütleye böleceğim. iki ile altının toplamı sekiz. E, kırk bölü sekiz beş metre bölü saniye karelik bir ivmemiz var. Şimdi neyi soruyor? <coughs> X cisminin Y cismine tepkisini soruyor. Yani şunu soruyor. Sistem ne tarafa doğru gidecek? Sola doğru gidecek. O halde e, yani buradaki T, Y, X yirmiden büyük ki onu sola doğru götürsün. E, o halde T, Y, X eksi yirmi eşittir. Ne diyeceğim? iki çarpı beş diyeceğim. O zaman buradan T, Y, X'de ne çıkacak? E, iki çarpı beş on olduğu için yirmi artı ondan bu da otuz Newton olacak. Yani cevabım e, D seçeneği. Evet, burada bir e, hız zaman grafiği verilmiş. Hız zaman grafiğinin eğimi neyi verir? İvmeyi verir. Yani A'yı hatırlayalım. Delta V bölü delta T idi. E, tabii ki vektörel. Yani dört saniyede on altı metre bölü saniyelik bir hıza ulaşmış. Saniyede nedir? Her bir saniyede hızı dört artmış. O halde yani on altı bölü dörtten şöyle yapalım. dört metre bölü saniye kare. Bu, bu bir kenarda dursun. E, o halde e, F ne olacak? E, ikinci kanunu unutmayalım. M çarpı A idi. E, F'imi bilmiyorum ama kütleyi biliyorum. Sahip olduğu ivmeyi biliyorum. Grafikten buldum. Bu da on iki Newton'dur. Yani cevabım beni D'ye götürdü. Yedinci soruya geçelim. Bu soruda cismin ivmesini soruyor. Cismin ivmesini bulurken de yani hızlandırma ivmesi diyelim. F net bölü sonuçta nedir arkadaşlar? M'e böldüğüm zaman A'yı vermekteyim. Aşağı doğru kayarken neyle kayar? M G sin theta ile kayar. Yediğiniz ekmek, içtiğiniz su gibi bunu bileceksiniz. Bu bir kere kesin şart. Bunu M'e böleceğim. M G sin theta bölü M eşittir A.
Ee, A eşittir G sin theta çıkacak. O halde cismin ivmesi de bakın kütleye bağımlı değil. Kesinlikle bağımlı değil. Ee, hemen G yerine on yazıyorum. Sinüs theta yerine de ne yazacağım? Sinüs otuz yedide altı, sıfır nokta altı olduğu için bu da altı metre bölü saniye kare cevabına beni taşıdı. Yani yedinci soru B seçeneği. Sekizinci soruda e, dik var. Yani bir aşağıya doğru iniş var. Sonra e, açı birazcık daha ne olmuş? E, daha küçülmüş. O halde ilk başta daha büyük bir e, ivme var. Sonra daha küçük bir ivme var. O halde bunu düşünürsek bir kere ivmenin değeri ilk başta ne olacak? Bir kere daha büyük olacak. Peki hız artacak mı? Bu noktaya kadar geldiğinde bir kere hız arttı. Hız arttıktan sonra burada da bir ivme var mı? Gene ivme var. O halde bu hızı gene arttırmaya devam edecek. Ee, ama hızın artış miktarı sonuç olarak ne olacak sevgili öğrenciler? Ee, daha bir az olacak. Yani hızım gene artacak. O halde bir kere iki de doğrudur. Ama e, ilk, üçüncü yargıya baktığım zaman, yani üçüncü şekle baktığımızda üçüncü şekilde buradaki eğimin buradaki eğimden daha büyük olduğunu görüyoruz. Yani daha e, büyük bir açı olduğunu görüyoruz. Bu yanlıştır. O halde sadece bir ve iki doğrudur. Çok güzel bir soru. Tam üniversite Ö S Y M'nin sevdiği tipte sorulardan. Yani D seçeneği bu da. Dokuzuncu soruya geldik. Dokuzuncu soruda yukarı doğru elli Newton'luk bir kuvvet var. Cismin ivmesi soruluyor. Cismin ivmesini sorarken de aşağıya neyi, neyi bulacağız? M G sin teta'yı bulacağız. Yediğiniz ekmek, içtiğiniz su gibi bunu mutlaka bileceksiniz. Ee, elli çarpı sinüs elli üç ile çarpmam lazım. Sinüs elli üç ile çarparsam sinüs elli üç ile sıfır nokta sekizdir. O halde aşağıya doğru çeken kuvvet kırktır. Yani elli eksi kırk eşittir beş çarpı A olacak. on eşittir beş A. A eşittir iki metre bölü saniye karedir. Cevabım B seçeneğine götürdü beni. Kaçıncı soruya geldik? onuncu soruya geldik. Galiba son sorumuz. Evet, son soruyu da çözelim. Cismin ivmesini soruyor. Aşağıya doğru bir kere ne var? Ee, kırk Newton'luk bir kuvvet var. Ben burada e, e, yetmiş Newton'luk kuvvetin e, artı y eksi y eksenindeki bileşenini bulmam lazım. X eksenindeki bileşeni bunu hareket ettiren bir bileşen değil, duvara doğru ittiren bir bileşen. E, dolayısıyla yetmişi neyle çarpacağım? Sinüs elli üç değeriyle çarpacağım. Yani yetmiş çarpı sinüs elli üç dersem Ee, bu da neye karşılık gelecektir? elli altı Newton'a karşılık gelecektir. E, cismin aşağıya doğru kırk Newton'luk bir ağırlığı var. E, kütlesinden dolayı, yer çekiminden dolayı. yetmiş Newton'luk kuvvetin de artı Y yönünde elli altı Newton'luk bir bileşeni var. Bu ikisinin bileşkesi nedir? on altı Newton'dur. Yukarı doğrudur. Yukarı doğru olduğu için de yani F nettir. Bunu kütleye bölersem bu da dört metre bölü saniye kare değerine beni taşıdı. Yani yanıtım A seçeneğidir. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.